Arkadaşlar merhabalar. Bugün bayram alışverişi için alışveriş merkezine geldiğim gibi İKEA mağazasına da girdim. Hem hediye çeklerimi kullanmak istedim hem de size kısa bir video çekeyim dedim ama bayağı bir uzun olacak gibime geliyor. Çünkü yeni ürünler de gördüm. Hemen başlayalım o zaman. Bunlar 379 lira 4 tanesi tatlı tabağı. Hemen şöyle açık olanlarına bakalım. Bu kasesi. Şöyle bir de dörtlü set olanı var 749 lira. Biraz daha kahverengi olanı var. Bunlar İKEA aile fiyatı 579 liradan 449 liraya inmiş. Bir de böyle kase var 349 lira, daha küçüğü. Bunların rengi kahverengi. Daha büyükleri de 579 lira 4 tanesi. Şu renk daha güzel tabii ki. Bir de bunlardan var. Amerikan servis 89 lira 99 kuruş. Böyle ince bir şey. Yine o biraz önce gösterdiklerim tabak 4 tanesi 749 lira. Yani şöyle. Kapaklı kavanoz 399 lira yeni ürün. Bu 229 liraymış. Biraz daha farklı bir spatula. Bunlar yine aynı 54 lira 99 kuruş. Altındakiler de aynı. Hamur kazıyıcı 119 lira. Ölçme kabı 299 lira. Daha küçüğü de 219 lira. Spatula 169 lira. Bundan almayı düşünüyorum. Hamburger spatulası 169 liraya inmiş bunun fiyatı. Hemen yanında yine çırpıcı 229 lira. Bir de böylesi var spatulanın 219 lira. Bunlar yeni ürün. Fiyatı 499 lira. El rendesi 89 lira 99 kuruş. Böyle saplı olanı da 229 lira. Ölçek 47 lira 99 kuruş. En düşük fiyat huniler 29 lira 99 kuruş. 59 lira 99 kuruş makarna servis için kullanılan. Kaşıkların fiyatı da aynı. Spatula'nın fiyatı da aynı. Kepçe de yine 59 lira 99 kuruş. Maşalarda bakayım, o da aynı. Maşalar böyle kapanması çok sert. Böyle üçlüsü de 139 lira.
Tuzluk biberlik 139 lira. Daha minikleri de 119 lira. Çatal bıçaklık 169 lira. Çok amaçlı sünger de 74 lira 99 kuruş. Patates ezeceği 139 lira. Bunun sapı çok uzun. Arkadaşlar üçü 649 lira. Böyle teki 650. 779'a da daha büyüğü. Bu da arkadaşlar bıçaklıkmış. Şöyle bıçakları koymak için ağzı kapalı. Bakalım var mı bir yerde? Evet, buldum. Şöyle yumuş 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 yani. Bıçaklarınızı bu şekilde koyabiliyorsunuz. Şöyle. Bunlar da bıçaklar arkadaşlar. Şöyle bakın, değişik değişik fiyatlar, boylar. En üstte gördüğünüz kesme tahtaları da 1799 liraymış. Nihale 99 lira. Daha büyük boyu da 329 lira. Bunlar da 89 lira 99 kuruş. Bunlar da yeni ürünmüş. 74 lira 99 kuruş. 50 ile peçete. Bunlar da yeni ürün. Şöyle açıp göstereceğim size. Şurada çünkü üst üste koymuşlar. Arkası böyle kalın bir kumaşı var. Fiyatı 109 lira, 35'e 45. Bu da 35 santim. Fiyatı 159 lira. En düşük fiyat 129 lira. Altılı bardak. Evet. Likör bardaklarını buraya getirmişler. 159 lira fiyatı. Dörtlüsü. 100 adet pipet 129 lira. Şu. Hemen bardaklara gelelim. 349 lira. Viski bardağı 4 tanesi. Pipet temizleyici fırça 5'li set 279 lira. Bakar mısınız? Çok kibar. 129 lira. Bardak 99 lira.
Bir de böyle bardak var. Bunun fiyatı da 79 lira 99 kuruş, 25 cc. Şu da var, çok çok büyük. Bunun fiyatı da 109 lira. Şöyle bakın, avucumun içi kadar. Hediye çeki indirimi devam ettiği için sanırım kupalarda bayağı bir ürün yok. Boş yani. Birkaç çeşit kalmış. Yine bunlar aynı. 109 lira indirimli fiyatı. Diğeri de 169 lira. Bunlar da 200 liraydı. Değişmemiş. Evet, bu yeni ürün. Bunların fiyatı da 200 lira. Yeni ürün termos 1299 lira. Çok ağır. Hemen açana bakalım. Burada. Böyle silecek 39 lira 99 kuruş. Ovalama süngeri 3 tanesi 44 lira 99 kuruş. Deterjan hazneli fırça 69 lira 99 kuruş. Bir de böyle bulaşık fırçası var 62 lira 99 kuruş. Şu yukarıda gördüğünüz bulaşıklık 599 lira. Baharat kavanozu 4 adet 349 lira şu boylarda. Yanındaki de bakın açık bir şekilde burada görebilirsiniz. 649 lira. İkili makas 72 lira 99 kuruş. Böyle rende arkadaşlar. 3 farklı kesme yeri var. Şöyle. Yani yok, iki farklı. Bir tanesi de kapağı oluyor. Fiyatı 239 lira. Baharat öğütücü 249 lira. IKEA 365 serisi 369 liraya servis tabağı çok büyük. Tepsi 699 lira. 50'ye 30 santim. Yani burası 30 santim. 50 santim de boyu. Şöyle minik kapaklı şişelerde 159 lira. Servis tabakları 219 lira. Bu 33-32 santim olanı, 36 santim olanı, alttaki de 349 lira. Servis kasesi 339 lira.
Bu yeni ürün 21 santim 169 liraya. Böyle bir deseni var. Görünüyor mu oradan? Bunlar yeni ürünmüş. Diğerleri de dörtlü olarak satılıyor. 459 lira şunlar. Yine 32 santim 219 lira. Aynısı mı galiba? Evet, aynısı. Göstermiştim az önce. Bakın bunların kasesi de var. 169 liraya. Bunlar zaten daha öncekiler. Onun tabakları, fiyatlarını görüyorsunuz. Bunun kasesi de 229 lira. Bu bardaklarda indirim vardı ama burada yok. Burada yazmıyor. Normalde diğer tarafta 109 lira diye belirtilmiş. Burada belirtilmemiş. Unutuldu herhalde. Bakın bu tabaklar da çok güzel. Biraz fiyatı yüksek. Bayağı yüksek. 629 liraya 4 tanesi. Bunlar yeni diyor. 4 tanesi 920, hayır büyük olanın 929. Bunun fiyatını hemen bakalım. 629 lira 4 tanesi. Tatlı tabakları 18'e 18, 99 lira. Fazla bir derinliği yok. İnternetten takip edenler için gösteriyorum. 25'e 25 santim olanı 149 lira. Daha derin tabak 119 lira. Bunlar bu markanın devamı, serisi yani. Bu IKEA 365 serisinin tabağı 27 santim 149 lira. Böyle burada da var. Kırlent 40'a 40 59 lira 99 kuruş. Yeni ürün kırlent 239 lira 30'a 58 santim.
İKEA aile fiyatına 3699 lira. Dörtlü sehpa ve tabure seti. Masa ve 4 sandalye yeni ürün 9299 lira. Rende paslanmaz çelik 129 lira. Yine aynı koruyucu tel kapak 209 lira. Çırpıcı ikili set 74 lira 99 kuruş düşüyordu. Bu un eleğinin fiyatı da 139 lira. Arkadaşlar daha yeni gelmiştim. Size bu ay içinde bu üçüncü videom olacak. O yüzden çok sık çekmediğim yerleri göstermeye çalışıyorum. Sizin görmediğiniz yerleri tekrar tekrar göstermek istiyorum. Şöyle bakın buralardan.
Ben mi vazgeçirdim ya?
Bakın. 18.999 lira. Bakalım neler varmış. Boş. Ya önceden hep bunların içi dolu oluyordu. Şimdi hepsi boş. Burada biraz bir şeyler var. Burayı da açalım. Bizim mutfak kadar var burası. Çok küçük. Bakalım buralarda var mı bir şey?
Dolaba da bakayım mı? <laughs> Kapaklı kase beşli set 599 lira. Şu boyları var. Üstüne bakalım, açığı yok. Ama eski videolarıma bakarsanız orada vardı. Açık bir şekilde göstermiştim size. Şöyle kutular gelmiş. 180 lira. 42'ye 30. Şu rengi var. Turuncu, mavi. Bu rengini internette görmüştüm. Bitmiş. Bir de böyle rengi var. <clears throat> Bunların fiyatının hepsinin aynı. Kapaklarına hemen bakayım. Kapakta 60 lira. Halı 479 liraya inmiş. 60'a 90, çok renkli. Bir de böylesi var. İnternetten takip edenler için yakından gösteriyorum. Ayakkabı çekeceği 24 lira 99 kuruş. Böyle bir fırça da 62 lira 99 kuruş ayakkabı fırçası. Bu da İKEA ile fiyatı 449 lira. Burada iki tane vazo var. 479 lira. Bir de şunlardan var. Bunlardan bende de var. 149 lira. Ama bu sepetlerin içinde bu vazoların ne işi var acaba? Evet. 469 lira. 550 liradan inmiş. Şöyle içi arkadaşlar, internette de sanki bu indirimde gibi hatırlıyorum. O yüzden sizinle paylaşıyorum. Şunlar. Saatler, şu yeni ürün 479 lira. Böyle bir şey. Bundan kullanıyorum, mutfağımda benim var. 369 lira. Yanındaki kırmızı da 379 lira. Bunlar hepsi öyle 479 lira fiyatları, aşağı yukarı 379, 479 diye değişiyor. Saatler de bu şekilde. Fiyatlara bakın, altında yazıyor. Şunun en büyük bu. Sonra bu. İkinci. Bunun fiyatı da bu. Evet, bu geldiğimde bunlar da indirime girmiş. 89 lira 99 kuruş. Bunlar da indirimde 129 lira. İnternette de indirimde arkadaşlar.
269 lira. Kokusu geliyor. Güzel. Fiyatın biraz pahalı ama porselen dışı. Herhalde o yüzden. Bunlar da kapaklısı. 649 liraya. Koklayalım hemen. Bunu beğenmedim. Ama tabii ki benim beğenmediğimi başkaları beğenebilir. Bunlar da kokulu askı. Böyle dolaplarınızın içine asıyorsunuz. Kokuyormuş. Hakikaten de çok güzel şu an kokuyor. Ne kadar kalıcı olur bilmiyorum. Aa, bunlardan gelmiş. Bunlardan istiyordum. Hatırlıyorsanız internetten saksılarının siparişini vermiştim. Onlar gelmişti. Arttı. Onlara da böyle çiçekler gördükçe alırım diye düşünmüştüm. Bunları alacağım. Eve gidince de diğerlerini de paylaşırım. Videonun sonuna eklerim. Hem bunları da paylaşmış olurum. Takipte kalın. Şimdi fırsat köşesi bölümüne, yani outlet bölümüne gidiyoruz. Evet, geldik. Ezik ve çizikleri varmış. Biz göremedik ama şu an. Fiyatı 7039 lira. Teşhirde kullanılmış 169 liraya inmiş, 239 liraymış eski fiyatı kavanozların. Teşhirde kullanılmış 59 lira fiyatı. Bunlar da peynir dilimleyicisi falan. Bunlar da ikili 429 liradan 299 liraya inmiş. Muhtemelen çizikleri vardır. Hayır, seri sonu yazıyor arkadaşlar. Bu da 349 liraya inmiş, çizikleri varmış. Aydınlatma bunlar. Şöyle yukarıdan göstereyim. Zaten çok yakın bir zaman önce geldiğim için çok fazla değişen, yeni gelen bir şey yok. Bunlara baktım. Pek bir şey konmamış içine. Bu da teşhirde kullanılmış. 899 liradan 549 liraya inmiş. Bu da teşhirde kullanılmış. 299 liraya inmiş fiyatı. Sadece o diyor. Yani çiziği çatlağı gözükmüyor. Bunun da kapağı eksik, 83 lira fiyatı. Tuzluk karabiberlik. Yukarıda göstermiştim size videonun başında. 159 liraymış. Kağıt pipet. 100 adet ama eksikmiş. 99 liraya inmiş. Yine bunlar duruyor, satılmamış 179 liraya. Bunlar koku. 24 lira.
Bunlar da kancalar 79 lira, 130 liradan inmiş. Teşhirde kullanılmış. 229 lira teşhirde kullanılmış. 379 liradan inmiş. Böyle üçlü çiçekler 109 lira, oldukça kirli. Bu mumlarda ezikleri varmış. Herhalde düşürmüşlerdir bakarken. Evet, bunda da ezikler varmış. Fiyatını 45 lira yapmışlar. Bunlarda da ezikler varmış. Fiyatı 79 lira. Hepsinde sanırım, evet. Bu bardaklarda teşhirde kullanılmış 349 lira iki tanesi. Diğer büyük bardaklarda bunlar da teşhirde kullanılmış 78 lira iki tanesi. Çubuğu sallanmıyormuş 659 lira. Bir de bu tarafa gelelim. Bu kirliymiş. Perde arkadaşlar bu 779 lira. Bunlar da kırlentler 419 lira, seri sonuymuş. Yani şu. Diğerleri de daha yeni gösterdiğim, yani yeni son yüklediğim videoya bakın. Bundan bir önceki videomda var. Ayrıntılı bir şekilde size bunları çekmiştim, fırsat ürünlerini. 2199 lira hepsi arkadaşlar, çizikleri varmış. Sanırım komple mutfak 46.109 lira şöyle. Yani emin değilim. Yine size de şöyle yakından göstereyim. 87.802'ymiş fiyatı. Bunlar tabii ki teşhirde kullanıldığı için bu fiyata. Biz çıkıyoruz arkadaşlar. Bir şey bulamadığım için alamadım. Şimdi eve geçiyorum. Aldıklarımı da sizinle paylaşacağım. Görüşürüz. Eve geldik. Hemen aldıklarımdan başlıyorum. Bu havluların büyük boy olanlarından almıştım. Memnun kaldığım için küçük boylarından da aldım. Şöyle her iki renginden de kullanıyorum. İKEA aile üyelerine özel bu indirimdeydi. Fiyatı da 99 liraya inmişti. Sonra bu servis gereçlerinden aldım. Bunu krep gibi şeyler hazırlamak için kullanacağım. Bunu da makarna yaparken kullanmak için aldım. Bundan yoktu. Diğerinin de daha küçük boyu vardı. Daha dar ve uzun olanı vardı. Bunu da arkadaşım istemişti. Onun için aldım bu spatulayı.
Bu küçük kavanozları da çıkarken aldım. Bunlar fırsat köşesinde bulunuyordu. Tam dönüşte tekrar gidip aldım. Hemen açalım bunları da. Bunların fiyatı da 240 liradan 169 liraya inmiş. Hiçbir sıkıntısı yok. Açtım, kontrol ettim. Sonra bu Reko bardaklardan aldım. Bunlardan daha önce de kullanıyorum. Çok memnun kaldığım için tekrar aldım. Bu şekilde. Bunun fiyatı da 129 liraydı. 6 tane var içinde. Bu yapay çiçekleri de aldım. Hadi gidelim hemen balkona, diğer çiçeklerimi de göstereyim size. Diğer çiçeklerimi bu şekilde yerleştirdim. Bunlar hatırlıyorsanız Ikea'dan almıştım. Ahşaptı. Biz bunları beyaz renk boyayla boyadık. Böyle daha güzel oldu. Şimdi diğerini yerleştireyim. Diğer aldığım, yeni aldığım çiçeklerim de böyle oldu. Videolarımın devamı için beni takip ederseniz çok mutlu olurum. Görüşürüz.